Son Sultan bin dokuz yüz yirmi bir'in soğuk bir Şubat gününde, sarayın son çocuğu doğar. Fatma Neslişah Sultan, derler adına, adına atılan yüz yirmi bir pare toptan boğazın mavi suları titrer. Adına paralar bastırılır. Üç yıl sonra Osmanlı hanedanına sürgün kararı çıkar. Soğuk bir Mart gecesi, Çatalca istasyonundan oflaya puflaya acı bir ıslık eşliğinde dönmeye başlar yorgun trenin tekerlekleri. Hanedanı sürgüne götürecek olan trene binmeden hemen önce, üç yaşındaki Neslişah Sultan istasyondaki bir perdenin arkasına saklanarak, "Ben saraya dönmek istiyorum," diye ağlar. Aşklar, şarkılar, sohbetlerle bezeli güzel geceler son bulur, zaferden zafere koşan orduların uğurlandığı, karşılandığı Yıldız Sarayı'nda geçen güzel günler geride kalır. Hiç kimse nereye gittiğini bilmiyordur. Çatalca'dan kalkan tren, dumanlarını gökyüzüne savurarak, bağrında bahar barındırmayan bir kışa doğru koşar. Hanedan erkeklerinin çoğu askerdir. İçlerinde tabip generaller, amiraller, albaylar vardır. Hanedanın Osmanlıları bu kara sabahın rüyasını da görmüş müdür? Sefaletin, yokluğun, acıların kucağına doğru alıp götüren bu tren, o koca çınarın hangi kökünde saklanmıştır asırlarca? O sürgünde sadece hanedanın acı kaderi mi vardır? Yoksa bugün Suriye hapishanelerinden yazdıkları mektuplarda, sizler sıcak evlerinizde otururken, biz buralarda babasının kim olduğunu bile bilmediğimiz çocukları karnımızda taşımaktan bıktık. Gelin bizi kurtarın demiyoruz. Ama ne olur gelin bu hapishaneleri başımıza yıkın, diyen kızlarımızın çığlıkları da var mıdır? Balkanlarda kalan, Filistin'de kolu kırılan, Afrika'da aç kalan insanların gözyaşları da var mıdır? Bilemiyoruz. Gurbet ellerde yıkayacak hiçbir Müslüman bulamadığı için hasta ve sakat kızı Neriman Sultan tarafından yıkanıp kefenlenerek, bir Hristiyan mezarlığına gömülen Şehzade Mahmut Şevket Efendiler, bastonuna dayanarak her gün işe gidip gelirken, bir gün ameliyatta yanlışlıkla dili kesilen ve dilsiz kalmasına rağmen yine de o haliyle, bir gün babasıyla gelen insanların Türkiye'den olduklarını öğrendiğinde, ne olur, beni bu halimle bırakın da babamı vatanına götürün, bu adam yanıp tutuşuyor, eğer bana bir iyilik yapmak istiyorsanız onu vatanına götürün, diye yalvaran Neriman Sultanlar, Nice'de vefat etmeden önce, bir gün müsait olursa beni vatanıma götürün, dediği için, bir kilisede cesedi tam otuz yıl bekletildikten sonra, kilise görevlileri tarafından bir Hristiyan mezarlığına gömülen Sultan Abdülhamit'in kızı, Gazi Osman Paşa'nın gelini Zekiye Sultanlar da vardır. Sefaletten intihar edenler, belediye izin vermediği için cesedi Manş denizine atılanlar da vardır. Osmanlı'nın en hazin sahnelerinden biri olan o sürgün yollarında kimler yoktu ki, ya ellerde, hiçbir yer, İstanbul'un güzel ve güneşli tepelerine benzemiyor, diyerek ölüp giden, cenazesi, Fransa'da bir caminin avlusunda tam on yıl, vatan toprağına gömülmek için bekledikten sonra, Bir yay gibi kıvrılıp Medine'ye ilk halifenin yanına uzanıveren son halife Abdülmecit Efendiler. Mısır bir Müslüman toprağı olmasına rağmen, Türkiye'de iş başına gelen her iktidara mektup yazarak, her türlü siyasi haktan mahrum olarak ülkesinde yaşama izni verilmesini talep eden, Boğaziçi'nde kendi halinde balıkçılık yapmaya bile razı olduğunu her vesileyle söyleyen, yıllarca hiçbir cevap alamayınca da Osman Yüksel Serdengeçti'ye, hiç değilse bir zarfın içine bir avuç vatan toprağı koyarak gönderin de bari kabrime koyayım diyerek, gurbet ellerde, ah vatan, ah vatan diye diye ölen Neslişah Sultan'ın babası Beyefendi Şehzademiz Ömer Efendi de vardır. San Remo'da sefalet içinde ölen, bakkalları olan mutfak borcundan dolayı, tabutunun üzerine, bu tabut hacizlidir, borçlar ödenmeden kaldırılamaz, yazısından dolayı damadı Ömer Faruk Efendi tarafından mutfak kapısından kaçırılan Osmanlı'nın son sultanı Vahdettin Hanlar da vardır. Cihanın topraklarını milletinin ayakları altına seren insanlardan bir karış toprak esirgenmiş, bunca cefa reva görülmüştür. Son yolculuklarında ne onları omuzlarında taşıyan Müslümanlar, ne tek bir sesleri, ne tabutun üzerine örtülü bir bayrak vardır. Gurbet ellerde yaşayan hanedanı ilk hatırlayan Anadolu'nun yiğit evladı Adnan Menderes olur. bin dokuz yüz elli ikilerde NATO toplantısı için gittiği Fransa'da Paris Büyükelçisini yanına çağırarak, Osmanoğulları ailesinin Paris'te yaşıyor olması gerek. Bunlar ne yer, ne içer, ne ile geçinir, diye sorar. Büyükelçinin hanedan hakkında hiçbir bilgiye sahip olmadığını gören Menderes öfkeyle, sana yirmi dört saat mühlet, ya Osmanlı ailesinin adresiyle ya da istifanla gelirsin, der. Elçi adresle gelir. Hanedanın ziyaretine giden Menderes gördükleri karşısında deliye döner. Devleti Aliye'nin Ulu Hakanı Sultan Abdülhamit Han'ın seksen yaşındaki hanımı Şefika Sultan, altmış yaşındaki kızı Ayşe Sultan ve diğer Osmanlı hanımları Paris yakınlarında bir bulaşıkhanede Fransızların tabaklarını yıkamaktadırlar. Menderes gözyaşlarını tutamaz, Şefika Sultan'ın ellerine sarılır. Anne affet bizi, geç geldik der. Ayşe Sultan sürgünden otuz yıl sonra gördüğü bu vatan evladına, sen kimsin, diye sorar. Menderes, ben Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanıyım der. Ben başbakanım, sözünü duyan koca sultan sevinçten öyle bir çığlık atar ki kalbi duracak gibi olur, bayılır. Menderes Türkiye'ye döner dönmez doğruca Cumhurbaşkanı Celal Bayar'a çıkar. Osmanlı hanımlarını bulaşık yıkarken gördüm. Onların Türkiye'ye dönmeleri için af kanunu çıkaracağım der. Celal Bayar, Adnan Bey sus. Sakın bu konuyu bir daha başka yerde açma, malum gazeteler tahrikiyle silahlı kuvvetlerin içindeki junta Türkiye'de ihtilal yapar der. Menderes cebinden çıkardığı bir mektubu masanın üzerine bırakarak dışarı çıkar. Celal Bayar mektubu açar. Analarının ve babalarının Fransa'da hizmetçilik yaptığı bir ülkenin başbakanı olmaktan utanç duyuyorum. İstifamın kabulünü arz ederim. İmza, Adnan Menderes, istifadan vazgeçmesi için Menderes'e sabaha kadar yalvarılır. Hanedan kadınlarının yurda dönmelerine izin verilmesi şartıyla vazgeçer istifadan. İstanbul'a dönenler arasında Sultan ikinci. Abdülhamid'in hanımı ve kızı da vardır. Bir sabah erken saatte Teşvikiye'deki evlerinin kapısı çalınır.
Kapıyı Abdülhamid'in kızı Ayşe Sultan açar. Gelen kişi Başbakan Menderes'tir. Şayet kabul buyururlarsa Valide Sultan'ı görmek istiyorum. Başvekil, içeri buyur edilir. Salon tam bir Osmanlı evi gibi döşenmiştir. Başında tülbent, elinde tesbihliyle zikrini tamamlayan Şefika Sultan, "Berhudar olasın evladım, hoş geldiniz," der Menderes'e. O da, "Teşekkür ederim Valide Hazretleri, hoş bulduk," diye karşılık verir. Beyefendi, niçin önceden haberimiz olmadı? Böyle hazırlıksız ve gafil avlandık, zararı yok efendim. Bendeniz elinizi öperek hayır duanızı almak ve bir ihtiyacınız olup olmadığını öğrenmek için geldim. Ayrılırken daha sonraları Yassıada'da onun da hesabının sorulduğu şişkince bir zarf bırakır. Menderes'i asıp Osman Gazi'nin rüya devletinin mirasında yaşayanlar yüz senedir Osmanlı'ya sövmekten geri durmuyorlar.